Avodart, etken maddesi, dutasterid, prostat büyümesi tedavisi kullanılan bir ilaçtır. Özellikle iyi huylu prostat hiperplazisi, BPH adı verilen, yaşlanmayla birlikte prostatın üremesinin ortaya çıktığını gösteren belirtilerin bakımı etkilidir. Prostatın miktarı, harcamanın zorluğu, verilerinde zayıflık ve odaların tam olarak boşaltılamaması gibi sorunlar neden olabilir. Avodart, prostatın kısıtlanmasını sağlayarak bu miktarı hafifletir. Avodart kapsül nedir ve niçin kullanılır mı? Avodart, prostatın küçülmesine yardımcı olarak para biriktirme, azaltma ve bu sayede cerrahi müdahale olanağı da sağlar. Prostat büyümesi nedeniyle ortaya çıkan harcamaları hafifletir ve yaşam düzeyini arttırır. Ayrıca prostatın daha fazla potansiyelini önler ve tedavi edilebilmesi prostatın küçültülmesine neden olur. Avodart kapsül nasıl kullanılır? Avodart kullanımı doktor tavsiyesiyle olmalıdır. Genel kullanım talimatları aşağıdaki gibidir. Günlük doz, günde bir kez alınır. Her gün aynı saatte toplanması tavsiye edilir. Aç veya tok karna kullanımı. Yemekle birlikte ya da aç karnına alınır. Kapsül, Avodart kapsülleri çiğnenmeden ve kırılmadan bütün olarak yutulmalıdır. Kapsülün parçalanması durumunda içerik ağız veya boğazda temas ederse bozulmaya yol açabilir. Düzenli kullanım, tedavi sonuçlarının ortaya çıkması birkaç hafta sürebilir. Bu nedenle tüketimin azaltılması süre boyunca düzenli kullanım gerekir. Yan etkileri nelerdir? Avodart, her ilaç gibi bazı yan etkiler devam edebilir. Yaygın görülen ve hafif seyreden yan etkiler şunlardır: cinsel isteksizlik, cinsel istekte azalma, ereksiyon sorunları görülebilir, sperm hacminde azalma, sperm hacminde veya hacminde azalma yaşanabilir, göğüslerde büyüme veya hassasiyet, göğüslerde hafif büyüme veya mesafeler ortaya çıkabilir, baş ağrısı, ara sıra baş ağrısı görülebilir. Daha nadir ancak ciddi yan etkiler arasında ise, her yerde, döküntü, nefes darlığı, şişme, meydana gelir. Bu tür yaşanırsa doktora başvurulmalıdır. Kullanıcıların yorumları: Ahmet, 50 yaşında, ev prostat büyümesi nedeniyle gece sık sık uyanıyordum. Avodart kullandıktan sonra gereksinimi yapmam hafifledi ve gece uyanmalarım azaldı. Mehmet, 55 yaşında, yan etkileri vardı ama prostat şikayetlerimi azalttı. Özellikle cinsel istekte azalma görüldü ama genel olarak çalışıyor. Hasan, 58 yaşında, başlangıçta olmak üzere çok fazla bilgi göstermek biraz zaman alıyor. Ancak düzenli kullanımla sonuç aldım.